İyi günler arkadaşlar. Bir önceki serimiz olan HTML CSS'i uygulamalı olarak öğreniyorduk. Ona devam edeceğiz. Hemen derse geçiyorum. Web klasörünü oluşturmuştuk sizlerle. Şimdi HTML'i bir Chrome üzerinde açıyorum. Bir önceki dersimizde header alanını yapmıştık. Bu sefer content'e geçiş yapacağız. Bir de edit with notepad diyorum. Şu şekilde şu content'imin arasına geliyorum ve başlıyorum. Buraya bir başlık ekleyelim. H1 ile. H1'imizi kapatalım bize. Buraya ana sayfa yazalım. Ctrl S diyorum. Geliyorum. H1 başlık etiketlerimizdir. H1'den H6'ya kadar en büyük alanımız, en büyük boyutumuz yani. H1 en küçüğü H6'dır. Şu şekilde style CSS'e geliyorum ve content'in de özelliklerini tanımlayalım. Şu margin'i yaptığımız margin display Ctrl C ile kopyalıyorum. Onu buraya yapıştıralım. Sayfada bulunan her şeyi ortalatsın. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi ortaladı. Ondan sonra content'e nasıl özellikler ekleyebiliriz? Bir genişlik verelim. Width. Genişliğimiz de 1000 piksel olacak. Evet, şu şekilde. Ondan sonra yükseklik verelim. Height. Bu da otomatik olacak. Başka ne verebiliriz? Bir de arka plan rengi verelim. Background. Ne olsun? Dia CCC yani gri olsun. Bir de içten boşluk verelim. Padding. İçten boşluğumuzu nasıl verelim? 10 piksel. Üstten 10 piksel. Sağdan 15 piksel. Tekrardan alttan 10 piksel. Üstten 15 piksel boşluk bıraksın. Ctrl S ile kaydediyorum. Başka ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Hayır, yok. Şöyle geliyorum. Sayfayı yenileyelim bir.
Şöyle gördüğünüz gibi bir şey verdi. İçten boşluk verdiğimiz için şurası gördüğünüz gibi taştı. Onu da düzenleyeceğiz. Onu nasıl düzenleyeceğiz? Şu 1000 vermiştik. Bu 1000'i 15 vermiştik sağdan soldan. 1000 eksi 970 piksel dersek büyük ihtimal düzenleyecektir. Evet, oldu. 970 piksel tamamdır. Sonra gelelim index HTML'imize ve H1'den altından devam edelim. Sayfamıza ne ekleyebiliriz? Bir image ekleyelim. Banner resmi. Onu da şu şekilde bir div ile hatta tanımlayalım. Div tekrardan slash div ile kapatıyorum. Arasına geliyorum. Yukarına geliyorum. Div'in içerisine bir image vereceğim. Image search eşittir. Ne olsun? Biz vermiştik, tanımlamıştık. Şu klasörde image dosyamızın içerisinde. Burada web jpg'yi tanımlayalım. Web.jpg. Şu şekilde büyüktür işaretini buraya bırakıyorum. Küçüktür işaretini de başa bırakıyorum. Ctrl S ile kaydediyorum. Geliyorum sayfaya. Sayfayı yeniliyorum. Gelmedi. Çünkü yolu tanımlamadık. Image klasöründeki Ctrl S diyorum. Şimdi tekrardan geliyorum. Yenile diyorum. Evet, geldiğiniz gibi geldi. Tabi şuna bir ID verelim. Hatta sınıf verelim. Class. Bunu bir düzenleyelim. Ne olsun? Banner. Ctrl S ile kaydediyorum. Şu şekilde. Geliyorum. Sayfa banner. Ne yazalım? Content'in altına. Burada content'in parantezi yok. Onu da ekleyelim. Evet, oldu. Buraya nokta banner yazalım ve nasıl özellikler vermek istediğimizi yazalım. Ctrl Z diyeyim şunu bir. Pardon.
Şu boşluğu da silelim. Olduğunca düzenli yazmaya çalışıyorum, karışmaması için. Şunu az önce tanımladığımız şey ona da verelim. Ctrl C ile kopyalıyorum. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Ondan sonra bir de şu margin'i 15 piksel yapmak istiyorum. 15 piksel. Bir de ne ekleyebiliriz? Yükseklik ekleyelim. Height. Height'imiz ne kadar olsun? Otomatik olsun. Auto. Ctrl S ile kaydediyorum. Geliyorum. Sayfayı yeniliyorum. Ortalı bir şekilde daha güzel oldu. Geliyorum. Hatta şu banner'ın yanına eklesem mi? Hayır. Direkt şöyle bir altına geliyorum. H1 content'teki H1'e özellik tanımlamadık. Ona da content. Evet. Buna da bir H1 özelliklerini de tanımlayalım. Onu unutmuşuz. Şu şekilde şunu biraz boşluk bırakmak istiyorum. Yukarıda daha rahat gözükmek için. Şu özelliklerin aynısını ona da tanımlayalım. Ctrl C ile Ctrl V yapıştırıyorum. Ctrl S. Sayfada bir şey değişmedi sanırım. Evet, bak şu ana sayfa tam ortaya geldi. Daha güzel oldu. Ondan sonra devam edelim. Başka şeyler de ekleyelim. Index HTML'imize geliyorum. Image'in altına bir şey de ekleyelim. Bir div daha ekleyelim. Slash div. Bunun içerisine tabloları göstermedik. Tabloları bir tablo ekleyelim. Şu şekilde ne olsun? Şu div'e bir sınıf verelim. Class eşittir paylaşım. Paylaşım alanımız. Buna bir tablo vereceğiz. Tablo etiketimiz arkadaşlar table. Table yazıyorum. Geliyorum. Table'ımı kapatıyorum.
Bu şekilde Ctrl S ile bir kaydediyorum. Geliyorum. Tablo eklenmedi tabii ki. Çünkü tablonun içerisine hiçbir şey yazmadık. Tablonun başına şu center etiketini de size göstermek istiyorum. Center etiketi yazdığımız her şeyi ortalamaya yarıyor. Şöyle center diyorum. Kapatıyorum. Tekrardan center diyorum. Şu şekilde center'ın başına slash'ı da koymayı unutmuyoruz. Şu şekilde kapattık. Table'ın içine birkaç şey ekleyelim. Bunlardan birisi tr etiketimiz. Bir de tr'yi kapatalım. Slash tr. Şu şekilde tr'nin içine başlık etiketimiz olan th'yi ekliyorum. T'nin içerisine şöyle bir şey yapalım. Yaptığımız uygulamalar Allah diyorum. Bu arada dakikayı da kontrol ediyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Yaptığımız uygulamalar. T'yi kapatıyorum. Slash th. Ondan sonra T'den bir kontrol D yapıyorum. Bir daha ne daha ekliyorum. Yaptığımız web siteleri diyorum. Web siteleri. Başka ne ekleyebiliriz? Bir tr daha ekleyelim tr'mizin altına. Bu arada şunu da ekleyelim. Tr sütun, pardon, satır anlamına geliyor. Her tr'miz bir satır. T'lerimiz ise TH başlık şeylerimiz. TD ise normal yazı. O şekilde bunu da TD ile yazacağım. Daha güzel anlayacaksınız. TD TR pardon. Şunu da, bu da sütun eklemek için kullanıyoruz. Şöyle TD diyorum. Tekrardan TD pardon slash TD. Bunu bir kontrol D ile iki kere kopyalıyorum. Birinci TD'mizin içine 18 yazalım. Yaptığımız uygulama tamamen sallıyorum. Yaptığımız web siteleri alanlarda 13 tane yapıyorum. Ctrl S ile kaydediyorum. Geliyorum sayfaya. Neden olmadı? Yeniliyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi yaptığımız uygulama, yaptığımız web siteleri şu şekilde yazıldı. Bir de şunun altına, tr'nin altına, pardon, table'ın altına hatta bir P etiketi ekleyelim. P paragraf etiketi anlamına geliyor. Şu şekilde slash P ile kapatıyorum. İçerisine örnek bir yazı yazalım. Ne olsun?
Bize uygun fiyatın hızlı teslimat için iletişim alanından ulaşabilirsiniz diyelim. Şu şekilde şunu da Ctrl S ile tekrardan kaydediyorum. Başka buraya ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Evet var. Şu center'ımızın bir altına şu şekilde div slash div'imizi ekleyelim. Style eşittir tırnak işareti içerisinde clear clear neydi? Both. Evet, şöyle bir noktalı virgülümüzü de bırakalım. Şunu şöyle, şunu kapatalım. Slash div deyip Ctrl S ile tekrardan kaydediyorum. Class'ımızı verdik, paylaşım. Başka bir şey. Şu şekilde CSS dosyamıza gelelim. Şu contact h1'in altına bir de diyez content ne yapmıştık? Paylaşım yapmıştık sanırım. Nokta paylaşım. Şuradan boşluk bırakmayı unutmuyoruz. Nokta paylaşım. Buradaki P etiketi için yapacağız. Şu şekilde diyez yapıyorum. Buna ne özellikler verebiliriz? Test alayım. Yani gördüğünüz gibi gelip bir site yenileyelim. Yazı zaten ortalı. Ondan bir renk verelim. Color. Ne olsun? Diyez FFF yani beyaz olsun. Başka hangi özellikleri verebiliriz? Yazı kalınlığı verelim. Bu neydi? Font weight. Şu şekilde geliyorum. Bold olsun. Yazımız kalın olsun. Bold. Bu şekilde Ctrl S ile kaydediyorum. Geliyorum. Sayfayı yeniliyorum. Beyaz renkte ve yazı şekli stilimiz kalın oldu. Bir de şu şeyimizi ekleyelim arkadaşlar. Bunu da burada göstermek istiyorum. Çünkü orada verdiğimiz özellikleri aynı zamanda burada verebiliyoruz. Border. Yani bir çerçeve veriyoruz table'ımıza. 1 olsun.
1 piksel kalınlığında. Ondan sonra çerçevemize renk verebiliyoruz. Bu şekilde color diyez FFF diyeceğim ama şu tırnak işaretlerimizi de ve eşittir işaretimizi unutmuyoruz. Ctrl S ile kaydediyorum. Geliyorum, şu şekilde yeniliyorum. Gördüğünüz gibi beyaz renkte bir alan oldu. Hatta şunu CCC yapalım. Ctrl S gri olsun, arka planda aynı renkte. Aynı şu şekilde sağdan bir şey oldu. Şu anlık şu şekil bir content alanımızı yaptık. Evet, şu şekilde bir content alanımızı yaptık. Content alanı şu anlık yeter. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.